Siz tanışmadınız değil mi? Zeynep.
Onur! Onur! Lütfen hatta kalın. Ceketimi burada unutmuş olabilir miyim? Aa, deprem! Deprem! İyi günler, ben Zeynep. Nasıl yardımcı olabilirim?
Hayat o kadar zor
Ne kadar çok satarsanız o kadar çok kazanırsınız.
Ya.
Hadi bakalım.
Ya yeter artık ya yeter!
Atılır mıyız oyundan benzemezsek onlara?
Nereye çıkıyoruz? Bu çocuk Zeynep.
Bir daha o kızı gecenin bir vakti tek başına sokakta bırakmayacaksın, anladın mı?
Bahane mi lazım?
Anlıyor musun beni?
Mazeretimiz mi kalmamış?
Demek senin de uykun tutmadı.
Çok ayıp olmuş.
Ne haber Zeynep?
Çok ayıp olmuş.
Hiç konuşmadan anlaşabilir miyiz acaba?
Kız en güzel, en hafif giysisini giymiş. Olan renkli bir dünya boyamış.
Büyü artık.
Kapkara kapılar sormuşlar onlara. Ayıp olmaz mı? Bu işler o kadar kolay mı? Ayıp olmaz mı? Hayat o kadar zor mu?